Herkese merhaba. Çocukken istediğiniz gibi harcamak için çok paraya sahip olmayı hayal etmişsinizdir. Örneğin anne babanızdan izin almadan tatlı ve oyuncak satın almak, lunaparkta gönlünüzce eğlenmek veya istediğiniz kadar sinemaya gitmek. Dürüst olalım, pek çok yetişkin de bunu hayal ediyor. Gelin görün ki bazı çocukların zengin olmanın hayalini kurması gerekmiyor. Daha bir okul bile bitirmeden milyoner olan çocuklardan bahsediyorum. Gelin şu şanslı veletler kimlermiş bir bakalım. Rashed Belasa. Rashed Belasa adlı bu 17 yaşındaki Dubai sakininin hayatı akranlarından çok farklı. Çocukluğundan beri kelimenin tam anlamıyla altın terliklerle yürüyor ve istediği her şeyi kendine alıyor. Rashed'in babası bir inşaat kralı ve Belasa International'ın genel müdürü olan Saif Ahmet Belasa'dır. Söylentilere göre babanın serveti 2,3 milyar doları aşıyor. Tabii ki böyle bir baba sayesinde Rashed çok şey alabilir. Ayrıntılarını kendi sayfasında ve YouTube kanalında paylaşmasaydı belki de bu çocuğun lüks hayatından hiç kimsenin haberi olmazdı. Videoları yüz binlerce, bazen milyonlarca kez görüntülendi. Genç adam parasını en çok özel spor ayakkabılar toplamak için harcamayı seviyor. Rashed'in koleksiyonu birkaç yüz çift ayakkabıdan oluşuyor ve bazılarının on binlerce dolar olduğu tahmin ediliyor. Ayrıca Rashed'in resimlerinde pahalı arabalar, özel jetler, yatlar, dünyaca ünlü ünlüler ve ailesinin evinde bulunan özel bir hayvanat bahçesinden egzotik hayvanlar görebilirsiniz. Çocuk ünlülerin kendisiyle tanışmak için sıraya girdiğini ve hatta çoğunu reddettiğini söylüyor. Genç milyonerin herkese ayıracak vakti yok. Ayrıca yıldızlarla görüşmek çok yorucu bir iş. Bu arada annesi Sarah Belasa, Rashed'in babasının parasını düşüncesizce savurarak harcamadığını ve her satın alma işlemini kesin olarak rapor ettiğini söylüyor. Anne kendinden emin bir şekilde Rashed'in televizyon setini yanlışlıkla kırdığı ve kocamın her ay cep harçlığından bu masrafı kestiği bir zamanı hatırlıyorum. Oğlum paranın değerini biliyor, diyor. Dahası bu genç arkadaş sadece videolar çekerek değil, aynı zamanda meşhur tasarımcı Ras Make ile birlikte sokak giyim markası KA1'ı yöneterek çok çalışıyor. Isabella Barrett. Ebeveynleriniz sıradan insanlarsa bir çocuk milyoner olmak mümkün mü? Isabella Barrett bunun mümkün olduğunu 9 yaşında kanıtladı. Servetinin yaklaşık 1 milyon dolar olduğu tahmin ediliyor ki bu rakam ailesinin ömür boyu sahip olduğundan çok daha fazla para ve kız bu parayı kendisi kazanıyor. Şaşırdınız değil mi? Fakat bunların hepsi gerçek. Isabella sadece 4 yaşındayken ünlendi. Meşhur TLC kanalında yayınlanan Toddlers and Tiaras adlı programa katıldı ve 2013'te henüz 6 yaşındayken kendi mücevher şirketini kurdu. Şirket ilk yıl 1 milyon dolar kazandı, ardından bir giyim markası kurdu. Ancak kıyafetleri kendisi tasarlamıyordu. Daha çok küçüktü ama podyumda yürümekten zevk alıyordu. Isabella bugün 12 yaşında, hala başarılı ve kariyeri daha yeni başlıyor gibi görünüyor. Isabella'nın kendi şoförü var, akşam yemeklerinde nefis ve pahalı yemeklerin tadını çıkarıyor, boş zamanlarında ünlülerle ve arkadaşlarıyla bir araya geldiği partilere katılıyor. Dior, Chanel ve diğer ünlü markaların pahalı kıyafetlerinin yanı sıra geniş bir süslü ayakkabı ve aksesuar koleksiyonu giyiyor.
Ryan. Forbes 2018 yılının en yüksek kazanca sahip YouTuber'larını yayınladığında listenin başında Ryan adında bir çocuğun kanalı olan Ryan Toast Review kanalı vardı. Ailesi soyadlarını hiç açıklamadı. Kanalın geliri yıl içinde iki katına çıkarak 11 milyon dolardan 22 milyon dolara yükseldi. Kazancın önemli bir kısmı, yani yaklaşık 21 milyonu videolar sırasında gösterilen reklamlar ile sağlanmakta. Geri kalanı sponsorluk projelerinden elde edilen gelir. Ryan'ın ailesi çocuğun oyuncakları paketinden çıkardığı ve onlarla oynadığı videolar yüklüyor. Diğer çocukların bu videoları izlemeyi neden sevdiği sorulduğunda yakın zamanda 8 yaşına giren Ryan, "Çünkü ben eğlendirici ve eğlenceliyim" diyor. Ryan'ın videolarda gösterdiği oyuncaklar genellikle mağazalarda hemen tükeniyor. Ağustos 2018'de Walmart, Ryan's World yani Ryan'ın Dünyası markası ile çocuklar için kıyafet satmaya başladı. Ryan reşit olmadığı için kazancının %15'i ancak 18 yaşını doldurduktan sonra kullanabileceği özel bir banka hesabına yatırılıyor. Prens Moulay Hasan. Fas Kralı 6. Muhammed ve Prenses Lala Salman'ın oğlu sadece 15 yaşında ve bu listedeki diğer çocuklar kadar popüler değil. Ancak bu çocuk doğuştan zengin. Serveti tam olarak 2,5 milyar dolar. Moulay babasına layık bir halef olmaya hazırlanıyor ve genellikle resmi resepsiyonlarda ona eşlik ediyor. Fas yasalarına göre Moulay tahtın varisidir ve bu büyük bir sorumluluktur. Bununla birlikte servetine ve ünvanına rağmen asla abartıya kaçan veya aşırı lüks heveslisi biri değil. Rabat'ta Kraliyet Sarayı'nda bulunan tekkede din eğitimi alıyor. Mütevazi alışkanlıklarının ve paraya karşı tutumunun nedeni bu olabilir. Cambridge Prensi George. 5 yaşındaki Prens George, kraliyet ailesinin geri kalanı gibi çok fazla ilgi görüyor ve bu şaşırtıcı değil. Çünkü kendisi İngiliz tahtı verasetinde 3. sırada. Daha doğmadan önce Washington Post onu dünyanın en ünlü bebeği olarak adlandırdı. Dahası Cambridge Prensi George daha doğmadan önce Wikipedia'da çeşitli dillerde hakkında makaleler yazılan ilk kişilerden biri oldu. George'un popülaritesinin her yıl arttığını söylemeye gerek yok. İnsanlar Küçük Prens'in giydiğini gördükten sonra markalar ürünlerini yok satıyorlar. Analistlerin hesabına göre Küçük George ülke ekonomisine yıllık 2,3 milyar dolar gelir kazandırıyor. Aynı zamanda kişisel servetinin 1 milyardan fazla olduğu tahmin ediliyor ve bu çocuk sadece 5 yaşında. Daniel'ın Hope Marshall Burkhead. 12 yaşındaki bu kız trajik bir şekilde hayatını kaybeden aktris, model ve TV sunucusu Anna Nicole Smith'in tek kızı. Kendisi gezegendeki en zengin 10 çocuk arasında. 6 yaşındayken Daniel'ın annesinin mirasını ve modellik kariyeri boyunca kazandığı 10 milyon doları miras aldı. Ancak Anna Nicole Smith petrol kralı Howard Marshall ile evlenmişti. Kocası ona hiçbir şey bırakmasa da kendi ölümünden sonra mahkeme mirastan Daniel'in lehine 49 milyon dolar ayırmaya karar verdi. Genç yaşına rağmen kız çoktan modelliğe girişti ve meşhur Guess markasının çocuk kıyafetleri reklam kampanyalarına başladı. Babası fotoğrafçı Larry Burkhead çocuğun geleceğiyle ilgileniyor. Larry, Anna Nicole'ün hem annesi hem son sevgilisiyle velayet için gerçekten savaşmak zorunda kaldı.
Ancak mahkeme kızın biyolojik babasıyla yaşaması gerektiğine karar verdi. Larry kızını Hollywood hayatının çılgınlığından koruyacağını ve onu normal bir çocuk olarak yetiştireceğini taahhüt etti. Ve gerçekten de Daniel'in diğer akranları gibi okula gidiyor, şarkı söylüyor, dans ediyor ve aynı zamanda keman çalmayı da öğreniyor. Jordan Casey. İrlandalı dahi Jordan Casey 9 yaşındayken programlamaya merak sardı. Ebeveynleri çocuğun bilgisayarda çok fazla zaman geçirdiğini ve ders çalışmak için çok az zaman ayırdığını düşündüklerinden ilk başta çocukları için endişelendi. Muhtemelen bunun nasıl bir his olduğunu biliyorsunuzdur. Ancak Jordan 12 yaşında App Store'da hit olan bir oyun uygulaması programlayınca endişelenmeyi bıraktılar. Şimdi Jordan'ın kendi bilişim şirketi, birkaç startup projesi ve banka hesaplarında epey bir parası var. Çocuk ebeveynlerini işlerini bırakmaya ve şirketi yönetmesine yardım etmeye ikna etti. Aynı zamanda bir milyoner olan kendi ergen çocuğunuza çalışmak nasıl bir şey acaba? Evet, Jordan servetinin tam miktarını söylemiyor ama milyoner olduğunu da saklamıyor. Valentina Paloma Pinault. Salma Hayek tek kızını 41 yaşında, genel kabul görmüş standartlara göre oldukça genç bir yaşta doğurdu. Doktorlar bunun çocuğun sağlığını etkileyebileceğinden endişeleniyorlardı. Ancak neyse ki her şey yolunda gitti. Valentina da mutlu ve çok zengin bir çocuk olarak büyüyor. Anneniz dünyaca ünlü bir aktris, babanız ve büyük babanız Forbes zenginleri listesindeyken bir şeylere ihtiyaç duymak çok zor. Yani küçük yaştan itibaren kız şık bir gardırobun, mükemmel bir manikürün ve partilerin ne olduğunu biliyor. Kızın babası milyarder François Henri Pinault kızına tapıyor. Hatta ona Los Angeles'tan 12 milyon dolarlık bir mülk satın aldı. 11 yaşında olmasına rağmen Valentina henüz kendini sanatta ifade edecek veya küçük bir iş kadını olacak hale gelemedi. Önünde koca bir hayat var. Kızın ünlü bir annesi var. Bu yüzden pratik ve çok organize bir çocuk. Kız doğduğundan beri her kelimesinin ailesi tarafından yakalanmasına alışık. Yürümeye başlar başlamaz evin her yerinde parmağıyla işaret ederek ortalığın hemen toparlanmasını isteyerek dolaştı. Bu kızın büyüdüğünde ne olacağını hayal edin. Vivienne Jolie Pitt ve Knox Jolie Pitt. Angelina Jolie ve Brad Pitt'in 6 çocuğu var. Üçü kendi çocukları ve diğer üçüne koruyucu ailelik yapıyorlar. Çocukların her biri her zaman basının ve hayranların ilgisini çekiyor. Örneğin ikizler Knox ve Vivienne'in doğduktan sonra ilk fotoğrafları 14 milyon dolara bir Amerikan dergisine satıldı. Bu da fotoğrafları modern Hollywood tarihinin en pahalı fotoğraflarından biri haline getirdi. Bir hayal edin, yeni doğmuşsunuz ve daha ilk fotoğraflarınızla bir servet kazanmışsınız. Bu paranın çoğu hayır kurumlarına harcandı. Jolie ve Pitt çifti parayı Katrina kasırgasından zarar gören New Orleans'ın yeniden inşası için vakıflarına ve Zimbabwe ve Burma'daki bir insan hakları izleme kuruluşuna bağışladı. Yine de Knox ve Vivienne diğer dört kardeşlerinden biraz daha zengindir. Jolie Pitt çocuklarının toplam serveti yaklaşık 70 milyon dolardır. Bir videonun daha burada sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.